Kanalımdan, videomdan herkese merhabalar. Bugün Karadeniz mutfağından bir tarifle geldim. Karadenizlilerin eşsiz tatlısı Laz böreği yapıyoruz. Börek dediysem adı Laz böreği ama aslında bir tür baklavadır. Birebir ve tam ölçüdür. Çıtır çıtır baklava yufkası ve içerisindeki lezzetli muhallebisiyle mükemmel bir tatlıdır. Videomu izlerken beğenmeyi, abone olmayı ve videomu da paylaşarak daha fazla kitleye ulaştırabilirsiniz. O zaman hadi buyurun böreğin yapımına geçelim. Önce tatlımızın şerbetini hazırlayalım ve soğumaya bırakalım. Şerbeti için 3 su bardağı toz şekeri tencereye alıyorum. Üzerine de 3 su bardağı su ekliyorum. Küçük bir dilim limon atıyoruz ve şeker eriyene kadar biraz karıştırıp ocağa alıyoruz. Ocağın üzerinde kaynamaya başladıktan sonra 15 dakika boyunca kaynatıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz şerbetimizi. Öyle çok koyu bir kıvam istemiyoruz. Çok duru da olmasın. Yani kaynadıktan sonra 15 dakika sonra ocağın altını kapatmamız yeterli olacaktır. Şerbetimiz soğuya dursun. Biz de muhallebimizi hazırlayalım. Tenceremize yarım çay bardağı un ekliyorum. Yarım çay bardağı mısır nişastası ekleyelim. 4 yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Şekeri ve unu güzelce karıştırıyoruz. Bir yumurtanın sarısını ekliyorum. Bir fiske de tuz atalım. 1 litre sütü de üzerine boşaltıyoruz. Ocağa koymadan önce bir çırpıyoruz. İçerisindeki un ve yumurta güzel bir şekilde dağılsın. Pürüzsüz bir kıvam aldıktan sonra ocağın üzerine alıyorum. Kaynayana kadar, muhallebimiz kıvamını bulana kadar sürekli karıştırıyoruz. Evet, tatlımız kıvamını bulmaya başladı. Gördüğünüz gibi koyulaştı. Kaynamaya başladığı an içerisine bir tatlı kaşığı tereyağı ve bir paket vanilya ekliyorum. 1-2 dakikada bu şekilde pişiriyoruz. Artık ocağın altını kapatabiliriz. Ocağın altını kapattıktan sonra arada bir karıştıralım ki muhallebimiz kabuk tutmasın. Muhallebimizin tamamen soğuk olması gerekiyor. Muhallebimizi soğuması için balkona veya serin bir yere alıyorum ve tatlımızı hazırlamaya geçiyorum. Bir paket baklavalık yufkaya ihtiyacımız var. Hazır baklavalık yufka kullanıyorum tatlımız için. Bu şekilde bir fırın tepsisi, yani klasik baklava tepsilerinden kullanıyorum. Baklava yufkasını tepsimin ölçüsüne göre kesiyorum.
Hemen bir kenara alıyorum. Üzerinde nemli bir bez ile örtelim ki yufkalarımız kurumasın. Çünkü baklava yufkaları çok çabuk kurur. 150 gram erittiğim tereyağının içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Ve baklava tepsimin tabanını yağlıyorum. Öyle çok fazla yağ kullanmıyorum. Sadece tepsimi yağlayacak kadar fırça yardımıyla sürüyoruz. İlk baklava yufkasını tepsimin tabanına yerleştiriyorum. Hemen arasına tereyağı ve sıvı yağ karışımından bir fırça ile sürüyorum. Her katına aynı işlemi uyguluyorum. Yani her katına yağ sürüyoruz. Hemen ikinci yufkamızı da seriyorum. Siz tam baklava yufkasına göre kesebiliyorsanız yufkalarınızı o şekilde kesin. Benim tepsim biraz büyük olduğu için ben bu şekilde ayarlayabildim. Bütün her tarafı aynı kalınlıkta olacak şekilde yerleştiriyoruz yufkalarımızı. Tabii ki aralarına, her katına yağ sürmeyi ihmal etmeyelim. Yağ sürdüğümüz zaman çıtır çıtır bir tatlı yapmış oluyoruz. Yufkaların tam yarısını yerleştirelim. Ben bu tarifimde tam bir paket baklava yufkası 800 gramlık paketlerde olan baklava yufkasından kullandım. Benim tepsim için tam ölçü geldi arkadaşlar. Sizin tepsinizin büyüklüğüne göre kullanacağınız yufka miktarında birazcık farklılık olabilir. Daha küçük bir tepsi kullanırsanız sadece bir tık tatlınız kalın olur. O da hiç önemli değil. Önemli olan lezzetidir aslında. Yufkaların yarısını yerleştirdikten sonra üzerine tamamen soğumuş olan muhallebimizi döküyoruz. Ve tepsimizin her tarafına eşit olacak şekilde bir spatula yardımıyla yayalım.
Muhallebimizin kıvamını görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir kıvamı oldu. Bu hazırladığımız muhallebiyi bütün tatlılarınızda, pastalarınızda kullanabilirsiniz. Birebir ve tam ölçüdür. Benim asla vazgeçmediğim bir muhallebi tarifidir. Eğer muhallebili tatlılar seviyorsanız bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Ve geriye kalan yufkalarımızı da üstüne bu şekilde yerleştiriyoruz. Kullandığım baklava tepsisi ve bardak ölçülerini de malzeme listesine ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Bu şekilde her katına tereyağı sürüyoruz. Kalan baklava yufkalarını da üst üste eşit kalınlıkta olacak şekilde diziyoruz. Bu tür tatlıları pişirirken mutlaka fansız fırında 165-170 derece fırında pişirelim. Yani 170 dereceyi geçmesin ki ağır ağır içini çeke çeke pişsin. Eğer yüksek ısıda pişirirsek tatlılarımızın üstü yanar, içi hamur kalır. Şerbetini verdiğimiz zaman da hamursu bir tatlı olur. O yüzden bu noktaya dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, bütün baklava yufkalarını yerleştirdim ve şimdi bıçak yardımıyla dilimlere ayırıyoruz. Keserken mutlaka keskin bir bıçakla keselim ki baklava yufkası zaten zor kesilen sert bir yufka olduğu için biraz kayabilir. O yüzden oldukça keskin bir bıçak kullanalım. Laz böreğini dilimlerken küçük küçük dilimlemiyoruz. Normal baklavada olduğu gibi yapmıyoruz. Oldukça büyük dilimler yapıyoruz. Zaten Laz böreğinin özelliği de iri dilimler halinde olmasıdır. Tatlımızı dilimledikten sonra tavamda kalan tereyağını hemen bir süzgeç yardımıyla süzüyorum. Dibindeki tortusundan ayırıyoruz. Bir fırça yardımıyla böreklerimizin üzerine sürüyoruz. Tamamen dibini kullanmayalım arkadaşlar. Sadece üst kısmını, dibinde kalan tortulu kısmı kullanırsak böreğimiz pişerken üzerinde küçük küçük benek benek yanıklar oluşacaktır. O yüzden sadece üst kısmında kalan yağlı kısmı kullanıyoruz. Bu şekilde yağını da sürdükten sonra önceden ısıtılmış 165 derece fırında fansız olarak pişiriyoruz. Mutlaka fansız fırında pişirelim ki araları tel tel açılsın ve kıyır kıyır bir şekilde pişsin tatlımız. Evet, Laz böreği tatlımız fırından çıkmıştır. Muhteşem görünüyor. Görüyorsunuz siz de nar gibi kızarmış. Her taraf eşit oranda pişmiş. Tatlımız fırından çıkar çıkmaz üzerine ılık olan şerbetimizi döküyoruz. Şerbetimiz çok soğuk değil, yani ılık. Sıcak tatlının üzerine şerbeti gezdiriyorum. Bu şerbet bu tatlı için tam ölçüdür arkadaşlar. Yani bu şekilde hazırlayabilirsiniz.
Tatlımızın her tarafını eşit olacak şekilde gezdiriyorum şerbeti. Muhteşem bir tatlı oldu. Gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış. Şerbetini de verdikten sonra daha da kızarıyor tatlılar. Baklava türleri şerbetini verdikten sonra daha kırmızı olur. Üzerine de birazcık Antep fıstığı ile süslüyorum. Hemen bir dilim çıkartıyoruz. Şu şerbetini çekme oranına ve kıvamına bakar mısınız? Gerçekten muhteşem bir tatlı oldu diyebilirim. Siz de gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Eğer kanalımı buraya kadar izlediyseniz ücretsiz olarak abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Videomu da sosyal medya hesaplarınızdan görmesini istediğiniz kişilere paylaşabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.